Neler oluyor hayatta?
Malatya Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan ücretsiz tiyatro kursu büyük ilgi görüyor.
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa, onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey!
Uygulamalı tiyatro sonunda Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika veriliyor. Malatya Halk Eğitim Merkezi Usta Öğreticisi ve Genel Sanat Yönetmeni Ömer Konakçı, her yaştan ve meslekten kursiyerlerin katıldığı kursların hem eğlenceli hem de çok verimli geçtiğini söyledi.
Halk Eğitim Merkezi uygulamalı tiyatro kursuna yoğun bir şekilde bir ilgi var. Her yaş grubundan insanlar kursumuza ilgi gösteriyor. 4 farklı yaş grubuyla devam ediyoruz. Gençler, çocuklar, büyükler. Kurslarımıza öğretmenler katılıyor, memurlar, askeri personel, üniversite öğrencileri ve biraz önce de söylediğim gibi küçük yaştan gruplar. Biz mutluyuz. Bize bu imkanı sağlayan Halk Eğitim Merkezi'ne ve Halk Eğitim Müdürümüz Veysel Güler'e teşekkür ederiz.
Yıl boyunca devam eden ve başvuruların yapılacağı kurslar için müracaatların şahsen Malatya Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne veya internetten yapılabileceği belirtildi.